Be.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Okan.
Hüseyin.
PlatinCraft'ın yepyeni bir videosuna hoş geldiniz. Hunger Games oynuyoruz.
<laughs> Nasıl başlangıçtı bu ya?
Abi bana ne? Balta. İki tane iron, iki tane iron.
Stick var.
Abi stick verin, stick verin.
Neredeyse full setim abi. Ali'de kılıç var.
Abi bana stick versene, çok mutlu olacağım.
Al al, attım şuraya, attım.
Ha, var bende, var.
Iron sword at, kaç oradan.
Bekle, Dakonit'i öldürme, Hüseyin olabilir.
Ya abi yazsın o zaman çete. Yaz lan çete.
Geberttim beyler.
Abi lama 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 trene gittiler.
Aynen lama.
Tamam ama
Ben gittim, siz üste çıkın.
Ben yukarı. Ben üste çıkıyorum.
ben trene gittim.
Abi niye gittin?
Ben üste çıkmadan şeye gittim.
Oo, bir iron daha. Abi açtığım chest'ten, abi bir açtığım chest'ten
Ha, kılıç.
Biter birazdan.
iki tane iron çıktı. Abi niye kastırıyor ya?
Abi çok az kişiyiz niyeyse.
Abi az kişi de var.
Crafting table be.
Merhaba Okan.
Abi birine de iron kılıç yaparız. Çık lan.
Bana.
Sen burayı aldın mı?
Almadım.
Oo, stick.
Ben de istiyordum.
Abi gel bak burada şeyler var. Abi aldın mı burayı?
Yo.
Niye boş? Al sana yemek attım.
Be üstüme bak be.
Gel gel.
Ali Osman neredesin sen?
Ben şu an chestleri aldım.
Oo, gel gel, birinize iron kılıç yapıyorum, gelin.
Bana ben.
Ben ilk ben dedim.
Abi stick Abi ben ortayadayız biz, gel.
Crafting table var bende.
Aynen ortadayız zaten biz.
Abi başka bir şey yok ya.
Abi yalnız çok iyi başladık.
Ali sana kılıç var.
Ya belki bende de kılıç var.
Abi bende yay var, oku olan var mı?
Bende o yok.
Gel.
Ya Okan.
Yaptım, al. Al.
Chest'e koy chest'e.
Adam al. At at aldım.
Adam.
O Ali.
Ali mi?
Selam.
Tim.
Al işte.
Al Ali kafalı. Bak sana da bir şey var.
Abi gelin, şu binaya kimse girmiyor.
Bekle, Ali'yi koruyor.
Abi ben gittim binaya.
Ben de geliyorum.
Ananı. Abi oyun kasıyor, durun. Abi niye kasıyor?
Aa,
Oo almamışlar.
Ne çıktı?
Abi bana pantolon. Abi feci kasıyor.
Ali geldi. Ali geldin mi?
Nerede, ben geliyorum. Geldim.
Abi bir durun, beni koruyun bir.
Ben yukarı kattayım, ikinci kat.
Abi en yukarı katta mısın? Ha dur düzeldi.
Ay ikinci kat.
Dur tamam, ben çatıya çıkıyorum.
Tamam çatıya. Ali Osman sen de üçüncü kata çık. Tamam.
Ben aşağı indim, şuradaki chest'e.
Abi merdiven.
O çakmak.
Oo diamond diamond.
Oo kılıcı.
Beyler benim olsun o da ya.
Oley be.
Abi ben kendime yaparım, iron kılıcı sana veririm.
Hayır.
Tamam o zaman.
<laughs>
<laughs> No, biz buluyoruz o diamondları.
Berkay neredesiniz?
Oo yemek yemek yemek.
Abi adam.
Benim be benim.
Berkay lan.
Abi beni koruyun, bir çatıdayım.
<laughs>
Ben de. Aha ben de buradayım.
Abi bir dakika.
Al bak crafting table al, attım sana.
Bekle.
Nerede lan crafting table?
Abi çok boş videolar var.
Boş video derken. Ha
Hani
Aldın mı crafting table'ı?
Okan şey buldum. Okan ok buldum.
abi ver de bende yay var.
Tamam.
Abi şimdi çok yer kapladığı için oyun kastırıyor Fraps.
Kastırıyor.
Kastırıyor.
Arkada chest var.
Tamam. Abi düzeldi mi? Ya yine düzelmedi. Ebenin Fraps, ebenin.
Ya. Ne oldu ki?
Abi bilmiyorum, kastırıyor bir anda.
Kastırıyor. Ben de zırh var.
Abi kasıyor işte. Kasıyor anla.
Ali sakın en aşağı atlama. Ali. <laughs> Komik. Allah düşüyordu lan. <laughs>
Abi niye kadar düzeliyordu az kalsın.
Biz aşağı doğru iniyoruz.
İnin. Abi burayı aldınız mı?
Buradayız. Aldık burayı.
Burayı.
Burayı aldık galiba.
Ben...
Beyler geberdim ya.
Ne?
<laughs> Evet.
<laughs> Ben görmüyorum seni o yüzden.
Abi yemek atın. Bende elma vardı. Ha, var bir dakika. Abi.
Kola kitiyanı öldürmemiz lazım. Adam nerede ki?
Ya Berkay bir şeye bakıp bir şeye...
Aa gördüm adamı, gelin.
Ali nereye gidiyorsun?
Ha.
Abi ya böyle X, Y falan çıkıyordu. O nerede ya?
F3. Ama o lazım değil ki.
Olsun.
Abi bekle bir bekle, ben şurada.
Seviyorum ben. Buradan adamı ne bulabiliyorsun ya? Öyle bir şeydi.
Oo yemek.
Ben de yukarı kata çıkıyorum.
Ben çıktım. Trenin yukarısındakine çıktım ben.
Alsana.
Oley kafalık. Bir altın.
<gasps> Diamond desen ne dersiniz?
Abi versene.
Gel lan çekay.
Özendi.
Oo.
Oo taş kılıç.
Bana.
Ver onu bana.
Ha doğru ya lan.
Berkay bana verin lan.
<laughs> Unuttum.
Al.
Abi hadi video gelecek, hadi hadi. Bir adam bir video.
Aldı. Neredesiniz lan?
Adam burada değil ya, ne kötü. Abi burada chestler olacak. Abi bana ok atar mısınız?
Bende ok yok.
Ben var.
Oo ma of chest'e bak. Kim olta ister?
Al, al. Ben.
Al. İki tane var.
At.
Oğlum oku almayı unutmuşsun lan.
Hani ben aldım.
Aa ok var mıymış?
Varmış, al.
Oku ben koydum.
Abi bana atın. Heh, al. Ya bana atın lan.
Bekle chest'e koyuyorum al Okan.
Ya altın pantolonunuz var mı ya?
Aa, adam burada mı? Hayır.
Ya.
Bir anda görüyorum, tamam mı?
Ben şuradaki chestleri alıyorum ağaçların.
Çöz.
Kesin var ya adam tuzağa düştü.
Abi.
Okum var.
Ne?
Okum.
Abi atarsın dur. Abi daha burada yok mu ya? Ha şu trenin oradaki.
Ben... Adam adam adam.
Hani?
Beyler trende.
Tamam tamam alırız.
Ya of şeymiş, Okan'mış ya.
Al işte.
Okan bekle, sana açacağım.
Geldim.
Hüseyin.
Efendim.
Oğlum niye habire mikrofonu üflüyorsun?
Ben yapmadım ki.
Nasıl?
F.
Ya.
Kim lan? Abi.
Kim yaptı o zaman?
Bir dakika.
Iron iron.
Sen mi yaptın?
Abi gel. Gel.
Allah'ım yarabbim.
Kim yapmış? <laughs>
Kuzen var yanında, o yapmış.
Neredesin?
Adam!
Neredesiniz?
Ali'yi gördüm ben.
Berkay iron'um var.
Tamam.
Abi bende de diamond var.
Video çekiyorsunuz mu?
Okan nerede?
Evet.
Evet çekiyoruz, videodayız şu an. Son bir kişi bizim dışımızda.
Oo Iron gel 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 Iron.
Nerede?
1-5-2 mi?
Nerede nerede?
Evet.
Gel gel şeye gel.
Ortaya gelin, ortaya.
Ortaya.
Ortaya gelin.
Abi yok ortaya trene gelin.
Ya sen de crafting table.
Abi trende var.
Abi bundan sonra sola Survivor
Abi boş ver.
Ya tren de var.
oynayalım.
Trene gidelim. Ben trene gidiyorum.
Belki o...
Tamam abi ben de buradayım gel.
Tamam ben ortaya gidiyorum. Niye ortaya gidiyorum? Adam belki oradadır.
Aa, gel buradayım bak yanındayım.
Okan bundan sonra sola Survivor çeksek olur mu?
Bak bak al al Iron'ı al.
Solmaz çeksek olur mu?
Ver. Ya stick yok ya.
Beyler solmaz Survivor çeksek olur mu?
Al al.
O ne lan?
Solmaz.
O ne Berkay?
Espri yapıyorum salak, anlamıyor mu?
Abi ben de.
Bir dakika, acaba adam şuraya mı düştü o salak? Yo.
Abi ismi gözüküyordu ki üstte.
Ali Osman karşıma geç, elmas pantolon vereceğim yazmış. Sana yazmış.
Abi gelin. Ananı ya program açıldı.
Adam! Adam! Diamond!
Kaç! Neredesin? Orta mı?
Ortadayım.
Abi hemen trene doğru getir.
Geliyorum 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 geliyorum.
Geldiğinden söyle.
Geldim neredeyse.
Okan bundan sonra Survival çeksek olur mu?
Tamam Hüseyin. Çekeceğiz galiba.
Kaçtasınız izleyeceğim.
Ben de 5.
5 5.
Hadi adam ortada, gel gel. Gördüm sizi, gelin gelin.
Geldim, gördüm.
Diamond kılıç şeye düşmeyin de amanın.
Ne geliyor mu?
Amanın. Ortada.
Abi bekleyin.
Berkay geliyoruz.
Durun durun, dalmayın, ben onu okla öldüreceğim.
Oğlum o güveç Berkay hadi dalım ikimiz de Diamond kılıç var ya.
Aha. Aynen abi, koş koş koş.
Aa gördüm gördüm, gelin gelin. Abi çok sakin olmamız lazım.
Bakayım nerede adam.
Aa geliyor.
Hani?
Abi çık.
Allah ya. Abi yarım kalbim gitti.
Abi gördüm, geliyor. Abi ortaya geliyor. Bakın geliyor.
Ay ben görmüyorum.
Deathmatch dibimizde.
Ah,
Abi vuramıyorsunuz lan.
ah ölüyorum.
Ölme Berkay.
Ay beni vurmayın.
Berkay kaç.
Abi durun, okla alacağım onu.
Ben arkasındayım.
Berkay kaç kaç kaç.
Berkay diğer taraftasın.
Öldürdüm.
Öldü be.
Öldürdüm be.
Abi beni öldürdün sen Ali.
Yani beni öldürdün yani.
Ali ya.
Abi.
Abi şut var ya izliyor sizi.
Fail.
Abi çok fena fail yani Ali Osman. Biraz dikkat edin ha.
Abi oluyor öyle, bana da çok.
İnsan biraz dikkat eder ya.
Abi aynen.
Vallahi dikkat edelim.
Aynen öyle, biraz dikkat ya.
<laughs>
Bir dakika.
Ben Ali Osman.
Ali Osman duymuyor.
Bir dakika Berkay.
Bir dakika diyor bir de bana.
Abi diamond var mı?
Diamond kılıç var.
Yaptım, diamond kılıç yaptım.
Abi adamda diamond kılıç vardı ki.
İki tane diamond kılıcım var.
Versene birini.
<laughs> Birini Okan. Hadi Okan yen Ali Osman'ı.
Okan.
Al Okan.
Okan bravo kazandın.
Hadi Okan yen Ali Osman'ı.
Hadi kapışıyoruz, gel gel kapışıyoruz.
Ali Osman
Abi Ali Osman mı Okan'ı yenecek ya? Okan %100 yener.
Kesin ben yenerdim.
Abi gel hadi başla. Başla.
Bir dakika lan, bir dakika.
Başla.
Ya Ali Osman'a bak. Ali insan chest'e boşalır.
Başla.
Bir dakika alayım ben şeyleri.
<laughs>
Okan sana burada kafalık var. Okan altın kafalık var.
Bekle. Abi canı gitmiyor, dur dalma bir dalma.
Bekle lan.
Bir şey test edeceğim.
Tamam dalmıyorum ben.
Abi kaçma sana, bir şey test edeceğim. Dur. Abi sabit dur. Ya birisi önüme geçiyor ama.
Oğlum adam yok.
Kim geçiyor acaba?
Hadi.
Abi gel, geçmeyin ya, bir şey dur. Yap.
<laughs>
Hadi hadi.
Abi bir.
Abi çok güzel.
Ah başlayalım mı?
Oh.
Hadi başlayalım.
Hayır hayır hayır. Hayır.
Okan'ı çok güzel vurdum ha.
Okan hadi be.
Abi chestler yine.
Okan arkanda sana kafalık var.
Bekle, ben aldım ki kafalık.
Ne kafalık? Deri var oğlum sende.
Arkadaşlar küstüm sana, beni öldürdün.
Ya özür Beko ya.
Arkanda altın var. Heh giymiş.
Hadi.
Gel hadi.
Hadi.
1 3. Abi önüme geçmeyin. Abi geçmeyin, bana ne, saymam saymam, dalma.
Ya bana ne ya?
Oo, kim yenecek? Hadi oradan Hakan.
Abi kasma ya, oyun kastı abi.
Kazandım.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Ulan şu seni öldüreceğim.